Evimden, eşimden, şirin bebeğimden, işimden, aşımdan ayrılana dek. Evimden, eşimden, şirin bebeğimden, işimden, aşımdan ayrılana dek. Alamazlar, alamazlar imanımı, perçinlemiş yaradan. Sevdam öyle bomboş değil ki, baş koymuşum baştan başa, baş koymuşum baştan başa. Başım gövdemden, etim tırnağımdan, kalbim bedenimden ayrılana dek. Başım gövdemden, etim tırnağımdan, kalbim bedenimden ayrılana dek. Evimden, eşimden, şirin bebeğimden, işimden, aşımdan ayrılana dek. Evimden, eşimden, şirin bebeğimden, işimden, aşımdan ayrılana dek. Allah razı olsun. Siz evlerinizden, eşlerinizden çok uzak kaldınız buralarda. Çok uzun aylar sürdü hizmetiniz. Ben de bunu sizin için okudum inşallah Rabbim fedakarların sayısını artırsın inşallah İslam toplumunda. Razı olsun. Siz evlerinizden, eşlerinizden çok uzak kaldınız buralarda. Çok uzun aylar sürdü hizmetiniz. Ben de bunu sizin için okudum inşallah Rabbim fedakarların sayısını artırsın inşallah İslam toplumunda.
Evet, Asr suresini oku.